Doğa güzelliklerle doludur. Doğa bizlerle cömertçe zenginliklerini paylaşarak sürekli olarak yeni sırlarını ortaya çıkartıyor.
beş endemik Sibirya bitkisi ve eşsiz olan ekstraksiyon teknolojisi uzmanlarının Siberian Wellness'ın tüm biyolojik aktif kozmetik ürün hatları için eşsiz ENDEMIX kompleksi oluşturmalarını sağladı. ENDEMIX, endemik Sibirya bitkilerinin yararlı maddelerinden oluşan bir komplekstir. ENDEMIX, her cilt bakım ürününün etkisini arttıran biyolojik aktif takviyedir.
Kompleksin içeriğinde yer alan adaptojen bitkiler, biyolojik aktif sağlığı destekleyici takviyelerde etkili olarak kullanılmaktadır. Eleutherococcus, Sagandale, Snowdon gülü, kırmızı fırça, Baykal takke, Leuze, maral kökü. Geleneksel ekstraksiyon yöntemlerinden farklı olarak yenilikçi Eutectis teknolojisi, endemiklerin canlı suyunu yüksek biyoaktivite ile muhafaza edilebilmesine yardım ederek bitkilerin yararlı maddelerinin neredeyse tamamen ayıklanmasını sağlar.
ENDEMIX kompleksinin içeriğinde yer alan Eutectis ekstrelerinin etkileri in vitro şartlarında yapılan klinik çalışmalarla kanıtlanmıştır.
Bu çalışmalar ekstrenin yüzde birlik konsantrasyonu ile bile ikna edici sonuçlar göstermiştir.
Siberian Wellness'ın biyolojik aktif kozmetik ürünlerindeki ENDEMIX kompleksi konsantrasyonu in vitro testleri için kullanıldığı konsantrasyondan otuz kat yüksektir. ENDEMIX, cildin güneş ışığına maruz kaldığında kolajenin ana destroyerlerinden biri olan metalloproteinazın salınmasını önler.
Korunmanın yüzde yirmi bir virgül yedi daha yüksek etkinliği. Cildin genç görünme süresini hücresel düzeyde uzatır. Aynı süre içinde yüzde yirmi altı virgül dört daha az yaşlanmış hücre. Cilt hücre rejenerasyonu, yeni epidermis hücreleri olan keratinositlerin büyüme oranı yüzde yirmi altı virgül altı kadar daha yüksek.
Modern biyolojik aktif ENDEMIX kozmetik kompleksi, kozmetik ürünlerin etkisini önemli ölçüde arttırır ve cildinizin gençliğini uzatır. ENDEMIX kompleksi ile biyolojik aktif kozmetik ürünleri, doğanın güç verdiği güzellik.
Siberian Wellness. Truly Siberian. Truly innovative for people.